Bir tane arkadaşımız vardı. Bir tane belediye çalışanı bazı evrakları imzalatıp ondan sonra bize de para vaadiyle alacağını söyledi. Biz de hani belediye işidir falan hesabı. Ondan sonra bizden evraklar istendi işte. O arkadaş biz belediyede çalışıyor biliyoruz. Hatta belediye elbisesinden falan belediye kimlik kartını da bize gösteriyordu. Park bahçe şeyleri de yazıyordu kimliğinde. Konferans salonunda Büyükşehir Belediye'nin konferans salonunda bize evraklar imzalatıldı. Ondan sonra işte bizi çağrılacağını, bizi 462'li hani belediyeden aranacağız diye söylendi. Bir gün beni yine arkadaş beni arıyor. İşte sana belediyeden ulaşamamışlar. Ramazan da hatta. Sana ulaşamamışlar, işte telefonun kapalı mıydı falan. Halbuki benim telefonum açıktı. Bana ulaştı. Neyse bayramdan sonra başlayacağımı söylediler. Ben de çalışıyordum. O yüzden de bana öyle söylediği için hatta işi bırakmamı söylemişti. Ondan sonra bayramdan sonraki hafta pazartesi günü işte belediyenin orada beklememi söyledi. Ben seni arayacağım falan, buluşacağız, ben seni başlatacağım gibilerinden. Başladığımızda o bayramdan sonraki pazartesi o tatillerden sonra işte bugün yarın araban ayarlanıyor. Belediyenin civarında dolanarak işte başkan dediği kişiler içeride kimler var bilmiyorum. İşte başkan öyle dedi, böyle dedi. Araba bakımı var, hazırlanıyor, evraklar yetişiyor, kartın basılıyor. Böyle şeyler diyerek bizi şey yaptı, oyaladı yani. Bir zaman sonra öğreniyoruz ki bizden hariç çok daha kişiler varmış. Aynı bizim gibi kandırıp bizi şey yapmaya çalıştı. Biz de işin para kısmını kurtarmaya çalıştık. Biz de bize şeyler de söylendi. Hani başkan aradı, şuraya şu eleman lazım, şoför lazım, temizlikçi lazım. Tanıdığınız var mı? Yapalım işinizi gibilerinden. Bizden böyle para da talep ettiler. Biz de hani belediyedir şeydir inandık yani. Paraları genelde elden almaya çalıştı. Arada bazen devamlı dolandığı bir taksici vardı. Taksiciye de para atıldı yani ama çoğunu elden aldı. Ya ilk önce benim eşimin arkadaşı işte bu arkadaşı yaptım işte başladı çalışıyor. Ben bunu koydum. Hatta kendinin evrak işlerinde olduğunu söyleyip bizi öyle kandırdı diyelim. Arkadaşın da başladığını biliyoruz. Hani ona güvendik. Hani başladık hesabı. O belki demek ki hani yapabiliyor diye öyle inanmıştık. Ama bu iş duyulunca, sağa sola araştırınca işin aslını öğrendik. Ya arkadaşları da ben abim olsun şey olsun onları çağırdık. Benim 175 milyar onların dahil alacağı var.
Benim de 225 lira var. Kendi çevremizde ablam, ablamın oğlu diyelim, yeğenlerim diyelim, arkadaşlarımız.
Çevremizdekiler dahil.
Burada çalışan bir kişi daha var. Dedi ki ben onu dedi soktum oraya dedi. Bak çalışıyor dedi. Neyse biz ondan ayrıldık arkadaştan. Bir para çekme mevzusu var. Gitti ATM'den para çekmeye. Baktık o arkadaş oturuyor orada. Baktım telefondan konuşuyor. Dedi ki işte konuşurken duyuyoruz biz. İşte böyle böyle oldu, şöyle oldu. Beni aldılar işte ben hayali çalışıyormuşum filan. Adam hayali çalışıyormuş orada. 15 gün orada. Vermişler ona arabayı. Nasıl yapmışlar onu? Kartı mühürsüz çıktı. Belediyenin kartı mühürsüz çıktı. Neyse işte oradan biz öğrendik olayı. Bunu atmışlar işten zaten. 3 ay öncesine atmışlar işte. Siyah plaka değil.
Arkadaşım bize anlattı. Beni orada güvenlik görevlisi falan görüyor. Bana sordu ki dedi sen ne yapıyorsun burada falan hesabı. O da demiş ki ben bu Megane'ın şoförüyüm diye. Ondan sonra bunu alıp yukarı çıkıyorlar. Bize anlatması bu. Ondan sonra yukarıda dedi amiri, memuru, başkanı, yardımcısı falan hepsi toparlanıyor. Bilgisayarlardan bunların kim olduğunu bize o zaman tespit edildiğini söyledi. Arkadaşın hayali çalıştığı söylendi. Hatta kimliğinde damga falan yoktu. Bir de dedi ki anahtarımı, kimlik kartımı teslim edip çıktım dedi. Arkadaşım bize söyledi.